Suriye'nin başkenti Şam'da peş peşe patlama sesleri duyuldu. 3 katlı binaya füze isabet ettiği belirtilen saldırıda bir kadının yaralandığı ifade edildi. Esed rejiminin devrilmesinin ardından Suriye'de yeniden güvenlik ve istikrar inşa ediliyor. Ancak bu süreç zaman zaman saldırılarla baltalanmaya çalışılıyor. Bu kapsamda Suriye'nin başkenti Şam'da arka arkaya patlamalar meydana geldi. Mezze semtinde 3 katlı binaya füze atıldığı belirtilen saldırıda bir kadının yaralandığı ifade edildi. Binadaki patlamanın ardından yangın da çıktı. Bölgeye çok sayıda sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Konunun yetkililer tarafından araştırıldığı bilgisi paylaşıldı. Saldırının kaynağı henüz bilinmiyor. Evet, bizler de konuya ilişkin detayları gazeteci Hüseyin Bozan'la değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Şimdi şu an için henüz net bir patlamanın neden gerçekleştiğine dair net bir bilgi yok. Ancak peş peşe Şam'da gerçekleşmiş olması ve bunun Şam'da gerçekleşmiş olması sebebiyle de ister istemez şu anki Suriye'nin kritik süreci dolayısıyla merak ediliyor. Öncelikle Suriye'de yansıması nasıl bu patlamanın? Sizden bunun detaylarını alalım. Daha sonrasında yine konuşuruz detaylarını.
Evet, saat 21.30 sularında başkent Şam'ın Mezze 86 mahallesi Ayn Kurum Caddesi'nde 3 katlı bir binaya kimliği belirsiz kişiler tarafından füzeli saldırı düzenlendi. Saldırıda bir kadın yaralandı ve maddi hasar oluştu bölgede. Saldırının ardından sosyal medya üzerinden yani ciddi anlamda dezenformasyon yapıldı. Bölgeye ait olmayan görüntüler ve Şam'da seferberlik başlatıldığı, güvenlik güçlerinin her bölgede alarma geçtiği yönünde ciddi yalan haberler yapılmaya başlandı. Bunun üzerine Enformasyon Bakanlığı bu konuyla ilgili açıklama yaptı ve saldırının füzeli saldırı olduğu ve kaynağının henüz bilinmediğini, konuyla ilgili araştırma başlatıldığını ve Şam'da genel seferberlik olduğu yönündeki bilgilerin doğru olmadığını dile getirdiler. Akabinde ise askeri kaynaklar açıklama yaptı Sana Ajansı'na ve askeri kaynakların açıklamasında ise saldırının mobil platformları üzerinden yapıldığını ve saldırının arkasında kimlerin olduğu ve hangi yöntemlerin kullanıldığı şu an bilinmediğini ve konuyla ilgili bakanlık ve kamu bakanlıklar tarafından kamuoyunu gelişmelerden haberdar etmek amacıyla saldırının ayrıntılarının takip edildiğini ve gelişmelerin resmi kaynaklar tarafından açıklanacağı bildirildi.
Basınında peki şöyle bir bilgi geçti mi? Saldıran ya İsrail ya da DAEŞ olduğuna dair böyle bir ihtimalin söz konusu olduğu konuşuluyor mu?
Yok, yani Suriye kaynaklarında, resmi kaynaklarda böyle bir bilgi yoktur.
Hı hı.
Yani saldırının ülkede kaos yaratmak isteyen örgütler tarafından yapılmış olduğu söylense de resmi kaynaklar bu bilgiyi doğrulamadı.
Hı hı.
Ancak bazı yabancı kaynaklar, özellikle de El Hadas gibi Suudi merkezli kaynaklar saldırının arkasında İsrail ya da DAEŞ olduğunu dile getirdiler.
Tabii bunu konuya ilişkin detaylar da ilerleyen süreçte çıkacaktır. Peki bunun neticelenmesi süreci uzun sürer mi? Yani ne kadar zamanda bu füzenin füze saldırısının nedeni ya da kimler tarafından gerçekleşmiş olduğunu öğrenmiş oluruz sizce?
En geç sabaha kadar yani her şey netleşir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Bir de böyle...
Çünkü bölgede genel yani tüm devlet kurumları alarma geçmiş durumda ve saldırının kaynağını araştırmaktadır.
Hı hı. Evet. Şimdi Orta Doğu'da herhangi bir olay yaşandığı zaman hemen zamanlaması dikkat çekiyor. Bu anlamda da Ahmet Şara'nın Beyaz Saray'da ABD Başkanı Donald Trump'la görüşmüş olması, daha sonrasında bu konuda bir koalisyon kurulacağı DAEŞ'e karşı mücadele noktasında, bunun öncesinde İsrail'in Şam'a yönelik saldırıları sebebiyle ister istemez böyle bir durum söz konusu olur mu diye merak ediliyor. Ancak sizin de belirttiğiniz gibi bu tarz süreçlerde her zaman içeride bir karışıklığa sebep olmak için bunu kışkırtmaya çalışanlar olacaktır. Şam'da bir güvensizlik oluşuyor havasını oluşturmak için ki biliyorsunuz ki burada birçok insan yaşıyor, etnik kökeni farklı olan. Bu yüzden de Suriye'de bir güvensiz imajı oluşturmaya çalışan kötü niyetli insanlar da olabilir, değil mi? Yani bu anlamda da dikkat etmek gereken zor bir süreçten geçiyor Suriye sanırım.
Elbette ki Suriye'yi karıştırmak isteyen, kaos ortamı yaratmak isteyenler olacaktır. Çünkü Suriye Cumhurbaşkanı'nın son Amerika ziyareti, ardından Büyük Dışişleri Bakanı'nın İngiltere ziyareti üzerine biliyorsunuz Suriye koalisyon güçlerine katıldı, DAEŞ'le mücadele.
Hı hı.
Ve ardından bu saldırının gelmesi elbette ki ciddi bir konudur, üzerine durulması gereken bir konudur.
Evet.
Suriye'de elbette istikrarsızlık yaratmak isteyenler var. Lakin şu an Şam'daki durum yani durum gayet normal ve istikrarlıdır. İnsanlar normal yaşamlarına devam etmektedir. Ancak dediğimiz gibi güvenlik güçleri de bu saldırının detayını araştırmaya devam etmektedir.
Hı hı.
Evet, şimdi yani bu Mezze noktasında gerçekleşmiş olmasının özel bir sebebi olabilir mi? Buradan da belki yola çıkılabilir. Yani Şam'da patlama meydana geliyor, Mezze semtinde meydana geliyor. Daha öncesinde böyle saldırılar gerçekleşmiş miydi? Ya da buradaki yaşayan halkın etnik kökeni bakımından ayrışmaya müsait olan bir topluluk durumu mu? Neden burası seçildi diye de ister istemez merak ediliyor. Tabii gün ağarınca belki de bunun detayları ortaya çıkacak. Belki o zaman daha net bir şekilde konuşmak durumu söz konusu olacak ama ihtimalleri düşünüldüğü zaman ki Suriye içerisinde de biliyorsunuz İsrail sürekli olarak burada bir karışıklık çıkartmaya çalışıyor. Yine Amerika burada üs mü kuracak diye merak ediliyor. Bu anlamda kırılgan bir süreçten geçtiği için de her ihtimali değerlendirecek olursak olası bir İsrail saldırısı ya da bir DAEŞ saldırısı ihtimali üzerinde durursak Mezze bu konuda hiç daha öncesinde böyle bir saldırıya karşı karşıya kaldı mı?
Elbette daha önce saldırıya uğradı ancak Mezze Mahallesi diplomatik misyonların bulunduğu bir mahalledir.
Hı hı.
Yani yabancı ülkelerin Suriye'ye tekrar büyükelçilikleri açması ve buranın istikrarlı ve güvenilir bir ülke olduğunu yani bir nevi görmemesi için ülkeye saldırı yapıldı. Özellikle bu mahalleye.
Hı hı. Evet, dediğimiz gibi konunun netleşmesi için herhalde resmi kaynaklardan yapılan açıklamayla netleşmiş olacak. Peki şu an için Suriye'deki yansıması nasıl? Yani Ahmet Şara'nın Beyaz Saray'da ABD Başkanı Donald Trump'la görüşmesi sonrası burada gelişmelerin yaşanacağı muhakkak Suriye için yeni bir döneme girildiği de durumu söz konusu. Bunun yansımaları nasıl oldu bu bölgede?
Yani halka olumlu bir yansıması oldu çünkü Cumhurbaşkanı'nın ziyaretinin ardından ülkede Enerji Bakanlığı yakıt fiyatlarına indirime gitti, ekmek fiyatlarında indirime gitti, ulaşımda birçok alanda indirime gidildi. Neredeyse %30'a varan indirimler yapıldı.
Hı hı.
Keza Halep şehir merkezinde elektrik 20 saatin üzerine çıkarıldı. Bu diğer şehirlerde de aynı şekilde oluştu. Yani halkın gelecek adına umut verici bir görüntü oluştu.
Evet, peki şimdi baktığımız zaman güvensiz bölgede oluşturulmak isteniyor olabilir. Çünkü İsrail buradan vazgeçecek gibi de durmuyor. Şimdi bu görüşmenin İsrail tarafından rahatsızlık uyandıracağı ihtimali de konuşuluyor ister istemez. Çünkü İsrail'in bu bölgede sürekli olarak Golan Tepelerine hedef aldığını da biliyoruz. Bundan rahatsızlık duymuş olabilir mi ve bundan dolayı da burada bir yine karışıklığa sebebiyet verecek Bir hamle yapma durumu söz konusu olur mu Suriye'de sizce? Bundan sonraki ilerleyen süreçte nasıl görüyorsunuz? Çünkü biliyorsunuz ki İsrail'in yapmış olduğu her soykırımda ve saldırıda Amerika tarafından desteklendiğini, alttan en azından bir bizzat söylem olarak olmasa da arka planda desteklendiğini biliyoruz. Şimdi Suriye konusunda karşı karşıya mı geldiler yoksa karşılıklı bir çıkar durumu mu söz konusu? Nasıl değerlendirebiliriz sizce Suriye tablosunu?
Yani elbette ki İsrail Suriye'de istikrarsızlığı isteyecektir.
Hı hı.
Keza bunu defalarca dile getirdiler bunu.
Evet.
Yani hem sahil bölgesinde Nusayrileri destekleyerek akabinde güneydeki Dürzileri ve Suriye'nin doğusundaki SDG güçlerini destekleyerek bunu defalarca gösterdiler. Şimdi ise yani bu Suriye hükümetinin koalisyon güçlerine, DAEŞ'e karşı koalisyon güçlerine katılmasının ardından elbette İsrail bu örgütü de kullanacaktır. Yani saldırıyı kendisi yapıp DAEŞ'in üstlenme olayı da olabilir veya farklı bir yani örgüt de olabilir.
Evet. Geçtiğimiz günlerde çünkü Marco Rubio'nun bir açıklaması olmuştu. Demişti ki asla İran, DAEŞ ya da benzeri gruplar olamaz. Şimdi İran denildiği zaman ister istemez akla İsrail geliyor. Çünkü İran'ın Suriye'deki varlığını biliyorduk ki bu gücünün de kırıldığını da görmüştük. Şu an kendi içinde bir toparlanmaya gitmiş olsa da Suriye'den tamamen vazgeçti mi sorusu da ister istemez gündeme geliyor. Ama burada Rubio'nun İran, DAEŞ ya da başka grupların olmayacağını söylemiş olması İsrail'in lehine bir durum gibi gözüküyor. Buradan da bir karşılıklı bir anlaşma noktasında mı ilerleniyor diye de soru işareti oluyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz Rubio'nun bu açıklamasını?
Ya elbette ki yani Amerika, İsrail de buna dahil, İran'ın Suriye'de etkisinin azalmasını hatta yok olmasını istiyorlar. Burada hiçbir faaliyetin bulunmamasını.
Hı hı.
Lakin burada şöyle bir durum da var. Cumhurbaşkanı Şara'nın Amerika ziyaretinde esnasında yapılan bir açıklamada Rusya da hedef alınmıştı. Rusya'nın Suriye'de savaş suçu işlediğini ve Beşar Esed'i barındırdığı, koruduğu dile getirilmişti.
Evet.
Yani bu saldırı yani Rusya'yı da rahatsız etmiş olabilir ve bu saldırının arkasında İran ya da Rusya da olabilir. Sadece İsrail, DAEŞ değil. Yani açıkçası resmi kurumların saldırının arkasındaki örgüt ya da ülkenin kim olduğunu açıklamasını beklememiz gerektiğini düşünmekteyim.
Evet. Evet, bu da çok uzun sürmeyecek anladığımız kadarıyla. Yakın bir zamanda bu saldırının neden gerçekleştiği üzerinden belki de yeni bir tablo daha önümüze çıkmış olacak. Çünkü dediğimiz gibi kırılgan bir süreçten geçiyor. Umarız ki Suriye'de de böyle patlamalar bir daha yaşanmamış olur diyelim. Hüseyin Bey, çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.